Haksızlık, kul ile Allah arasındaki en tehlikeli perdelerden biridir. Çünkü Allah mazlumun duasını asla geri çevirmez. Hatta zalime karşı mazlumun bedduası arşa kadar yükselir. Bir insana yapılan küçücük bir haksızlık bile eğer tövbe ve helallik alınmazsa, ilahi adaletin devreye girmesine sebep olur. Haksızlık yapan kişi önce huzurunu kaybeder. İşleri rast gitmez, kalbi daralır, bereketi kaçar. Çünkü Allah adalet sahibidir ve zulme razı olmaz. Hadislerde mazlumun duasıyla Allah arasında hiçbir engel olmadığı bildirilir. Yani haksızlık yapılan kişinin kalbinden çıkan bir ah bile zalimin hayatını altüst etmeye yeter. Ahirette ise haksızlık yapanların hesabı en ağır olanlardandır. İnsanların hakları tek tek ödetilir. Yaptığı haksızlıkların karşılığı olarak sevapları alınır, yetmediğinde başkalarının günahları ona yüklenir. Bu kulun en zor anıdır. Dünyada güçlü görünmek ahirette hiçbir şey ifade etmez. Orada sadece adalet konuşur. Bu yüzden bir insana haksızlık etmenin sonu hem dünyada hem ahirette ağır bir bedeldir.